They say you don't gotta go home, but you can't stay here. And no, I don't wanna be alone.
Bir Zamanlar Çukurova dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Behicye'nin katil olduğu ortaya çıkacak mı? Demir ve Fekeli Hünkâr'ın katilini bulabilecek mi? Züleyha Demir'e bir şans verecek mi? Sevda konağın yine hanımı mı olacak? Hepsini sizlere bu videoda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle Behicye'nin tutuklanmasını istiyorsanız ve ayrıca dizimizi çok seviyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Bir Zamanlar Çukurova dizisi yeni bölümde Behicye Çukurova'da kalabilmek için tüm kötü planlarına devam eder. Ama olaylar hiç beklemediği bir şekilde sonuçlanacak. Müjgan ise halasının gidişinden dolayı rahatsız olur ve evi terk etmek istese de bunda başarılı olamayacak. Çünkü halasının haberiyle adeta yıkılacak. Ayrıca Müjgan tüm olayların sorumlusu olarak Züleyha'yı görür. Her ne kadar ondan hesap sormak istese de Demir ona engel olacak. Yakında Behicye'nin gerçek yüzü de ortaya çıkacak. Çünkü en son Demir ve Fekeli Hünkâr'ın ölümünü araştırmaktaydı ve katilin peşine düşmüşlerdi. Yani Demir ve Fekeli Hünkâr'ı öldürenin peşine düşmekten geri durmayacak. Ayrıca Fekeli Hünkâr'ın katilini kendi eliyle cezalandıracak. Demir Sevda'nın bir süre daha konakta kalmasını isteyecek. Saniye bu durumdan rahatsız olacak. Çünkü Hünkâr Hanım'ın yerine onun yerleşmesinden rahatsız olur. Züleyha ise Saniye'ye yanlış yaptığını belirtecek. Bir süre daha konak halkı Sevda'yı benimsemeyecek. Ama sonradan Züleyha'nın desteğiyle Sevda'yı benimseyecekler. Züleyha ise Demir'e ümit vermeyip ona dönmeyeceğini söyleyecek. Tüm yaşananlara rağmen Demir ayakta dimdik durabilmek için çabalayacak. Ayrıca Züleyha gerçek suçluların bulunmasında ciddi emekleri etkili olacak. Artık Çukurova'da Züleyha devri başlayacak çünkü tüm Çukurovalılar Züleyha'nın güçlü ve kararlı duruşunu görecek ve onu benimsemeye başlayacaklar. Peki sizce Behicye tutuklanacak mı? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.